Merhabalar, YouTube kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Ben temizliğime kaldığım yerden devam ediyorum canlarım. Bugün çocuk odasındayız. Çocuk odasını temizleyeceğiz hep beraber. Biliyorsunuz diğer videodan da camları ve perdeleri öncesinden, önceki günden yaptım. Sadece şöyle dolaba gireceğiz. Dolabın içlerini falan temizleyeceğiz. Katla, katlanması gerekenleri katlayacağız. Çünkü bayağı bir dağılmış. Özellikle Melisa'nın kısmı. Ee, şu burayı temizleyeceğiz. Altını falan işte her zaman rutin şeyler. Ee, çarşafı falan değiştireceğiz. Öyle çok bir şey yok aslında. Ee, ben şimdi peluş oyuncakları seçeceğim. Lina birazını götürdü. Ortalıkta olanları da makineye attı. Şimdi diğerlerini seçeceğim. Vereceğim. Kızlar makineye götürecek. Onları bir çalıştırayım ee, kısa programda. Ee, diğer oyuncakları da kızlara ben yıkatmıştım.
Evet.
Kızlar yıkamıştı balkonda. Hem oyun amaçlı hem böyle aktivite olsun diye verdim. Zaten iç, içerisine şey koymuyorum. Deterjan falan koymuyorum. Az bir şey sirke. E, sirkeli suda yıkatıyorum. Duruluyorum. O şekilde kızlara onu yaptırdım. Hallettirdim. Onda da rahatım. Ee, şimdilik başlayacağız temizliğimize ama benim hiç başlayasım da yok. Ben okulların e, Eylül'ün on birinde açılıyor sandım. Meğerse e, birinci sınıflar Eylül'ün dördünde açılıyormuş uyum haftası. O yüzden e, iki günlük bir sürem var. Zaten bitti. Yatak odasını temizledim. Bugün de e, çocukların odasını ve e, oturma odası temizlemek e, niyetindeyim. Eğer ikisini yaparsam işim falan bitiyor. Hiç işim kalmıyor. E, halıları tek tek yıkayacağım. Dediğim gibi salonun halısını ve e, yatak odasını beraber yıkayacağız balkonda. Diğer holün ve mutfağın halısını e, makineye atacağım. Makine yıkayacağım. Koltuk sileceğiz beraber. Tabii bu çocuk e, odası videosu ayrı, e, salon ayrı bir video olarak gelecek canlarım. İzlemek isterseniz eğer e, kanalıma girip e, bir önceki temizlik videolarımı ve bu, bu videodan sonraki olacak videolarımı izleyebilirsiniz. Sizlerden ricam kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna basarsanız e, ve beni desteklerseniz çok sevinirim. E, çok fazla da lafı uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Ben temizliğime başlıyorum kızlarımla beraber. Bugün iki tane yardımcım var. Bir tane de küçük Melisa'mız var. Geziyor Melisa'mız. Evet canlarım, başlıyorum ben.
Yardım etmiyor.
İşim çok uzun.
Suyumu sirkeli yaptım arkadaşlar. Sirkeli temiz bir su hazırladım. Onunla silip böyle de kuruluyorum canlarım.
All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Evet arkadaşlar, çocuk odası temizliğimiz de an itibariyle bitmiş bulunmaktadır. Ee, bu kitaplığı daha öncesinden boşaltmıştım çünkü Miray'ın okul kitaplarını yerleştireceğim. Şöyle canlarım size bir göstereyim odayı. Vallahi tertemiz oldu. Halısını yıkamıştım. Daha kurumamış. O kuruyunca onu sereceğim. Şöyle dolap içlerimi beraber yaptık, düzenledik. Şu toka kutusunu, toka kutularını ayıklamam gerekiyor. Onları da bir ara ayıklayacağım. Bayağı yıprananlar var. Burası da Melisa'mın bölümü. Burada da Linoş'um var. Evet arkadaşlar, saçım başım darmaduman oldu ve yine her zamanki gibi ter içinde kaldım. Antalya sıcağı diyorum, başka da hiçbir şey demiyorum. Bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım severek ve sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Umarım size bir faydam olmuştur.
Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.